Gelişmiş bir bilim dalı vardır: nörobiyoloji. Bu bilim sayısız örnekle gelişmiş bir beynin aslında çok pahalı ve yorucu bir lüks olduğunu kanıtlıyor. Kütlemizin sadece yüzde ikisini oluşturan küçük bir hücre yumağı, enerjimizin yüzde yirmisini tüketiyor. Aktif bir şekilde düşündüğümüzde ise bu oran yüzde otuza kadar çıkıyor. Hatta uyku sırasında bile diğer hiçbir memelinin hayal bile edemeyeceği kadar zihinsel olarak aktifiz. Bu yüzden insanın tarih boyunca kısa bir süreliğine de olsa akıl yükünden kurtulmanın yollarını araması şaşırtıcı değildir. Ve bu yolu bulmak zor olmadı. Pek çok hayvan fermente olmuş, mayalanmış meyveleri yemeyi sever. Onlara bu meyveler tatlı gelir. Alkol kokuları ve aşırı olgunlaşmış meyvenin fermente olmuş eti onlar için çok çekicidir. İnsan için ise alkol, evrim merdiveninden aşağıya inmek için mükemmel bir asansör oldu. Alkol, nöronların çalışmasını yavaşlatır, kan dolaşımının etkinliğini değiştirir, reseptörlerden beyine giden bilgi akışını bozar. Bizi daha aptal, daha az eleştirel, daha yavaş tepkili hale getirir ve psikolojik engellerimizi yıkar. Ve insan ne kadar çok içerse bu merdivenden o kadar aşağı düşer. Hatta deniz hıyarı, deniz salatalığı seviyesine kadar gerileyebilir. Ancak en küçük dozlarda bile insan yine de dejenere olur. Aptalca şakalar komik görünmeye başlar, kişi fizyolojisinin izin verdiği tüm yollarla gevşer. Ama derinlerde, ertesi gün bugünkü davranışlarından memnun olmayacağını sezer. Yasal ihlallerin, şiddet olaylarının, cinayetlerin ve diğer antisosyal davranışların çoğu alkol etkisi altındaki insanlar tarafından işlenir. Birçok ailede bu yüzden kültürel içiciler bulunur. Genel sarhoşluk durumu. Birçok ailede kültürlü içiciler vardır. Bazılarında ise geçmişte ya da hala alkolikler bulunur. Kimi bu yolu sürdürür, kültürlü ya da pek de kültürlü olmayan bir içici olur. Ama kimileri bu döngüyü kırmaya karar verir. Hem kendisi hem de çocukları bağımlılıklardan özgür olsun diye. İnsandan topluma geçtiğimizde toplumun alkolle mücadelesi doğal ve kaçınılmaz bir şeydir. Çünkü toplum da bir tür organizmadır ve onun da hayatta kalması gerekir. Bu yüzden parçalarını bozan, yani onları akıldan uzaklaştıran her şeyi gerçeklikten temizlemeye çalışır. Ancak alkolle mücadelenin en büyük sorunu, alkolün çok kolay elde edilebilmesidir. Dünyamız öyle bir yerdir ki sadece birkaç günlüğüne bir sepet elmayı yağmur altında unutursan o çürümüş meyveler hemen yasadışı biçimde alkol üretmeye başlar. İlkel halklar arasında sarhoş edici içkilerin kullanımına dair yüzlerce tabu örneği vardır. Birçok kültürde sarhoş olma hakkı yalnızca rahiplere, kahinlere veya şamanlara tanınmıştı. Geri kalan ölümlülere ise kesin ayıklık emredilirdi. Ama bu konuda her zaman zorluklar yaşanmıştır.
Yunanlılar şaraplarını suyla karıştırmalarına rağmen bolca içerlerdi. Mısırlılar ve Babilliler o kadar çok bira tüketirlerdi ki Herodot'un aktardığına göre tuvaletleri bile bira kokardı. Çinlilerse pirinçten yaptıkları yüksek alkollü içkilerini çaydanlıklarla ısıtarak içerlerdi. Yöneticiler ve din adamları evrimsel merdivenden inişi yasaklayan kurallar koymuşlar ve bazen sarhoşluk cezaları korkunç derecede ağır olmuştur. İşte çarpıcı bir örnek. M Ö on üçüncü yüzyılın ortalarında geleceğin Çin topraklarından bir krallıkta bir yasa çıkarılır. Tüm şarap üreticileri otuz gün içinde ülkeyi terk etmek zorundadır. Kalanlarsa kendi ürettikleri içkinin içinde canlı canlı kaynatılacaktır. Ve şarap içtiği tespit edilen diğer tüm halkın kafası kesilecektir. Ancak bu yasayı uyduran imparator tahtında fazla kalamamıştır. Bu yasayı uyduran imparator tahtında uzun süre kalamadı. Ya da işte bir başka örnek. Memme örneği yedinci yüzyılda Yunanistan'da yürürlüğe giren drakon yasaları, sokakta sarhoş gibi görünenleri ya da akrabaları tarafından içki içtiği bildirilenleri idam etmeyi gerekli görüyordu. Hindistan'da ise Manu yasaları, sarhoşluk veren her türlü maddeyi, şarap dahil, kesin biçimde kınıyordu. Şarap, yalnızca en alt kastlara, onların hayvani doğalarına uygun olduğu düşüncesiyle kısmen serbest bırakılmıştı. Devletler güçlendikçe sarhoşlara karşı baskı da o kadar artıyordu. Fakat bir süre sonra bu mücadele neredeyse tamamen sona erdi. Bunun için teşekkür etmemiz gereken iki din vardır. Alkolün sadece yasaklanmadığı, aksine birçok dini ritüelin ayrılmaz bir parçası haline geldiği iki din. Üzüm salkımlarının güzel bir içeceğe dönüşmesinden övgüyle bahseden kutsal kitapların neredeyse her sayfasında Tanrı'nın bizzat dikte ettiği sözler arasında şarabın kutsallığı yer alıyordu. Böylece bin beş yüz yıllık bir içki yasağı dönemi sona erdi. Yahudiler bazı dini bayramlar hariç, örneğin Purim, ki bugün de din onlara ölünceye kadar içmeyi emreder, genelde ölçülü içerlerdi. Fakat Hristiyanlar için şarap içmek adeta bir dini erdem haline geldi. Elbette ayıklık savunucuları her zaman vardı. Aziz Pavlus bile sarhoşlara Tanrı'nın krallığı yerine yağlı bir fıskı vaat etmişti. Yunan felsefesiyle yetişmiş Aziz Augustinus ise az ya da çok içip aklını kaybedenleri sert bir dille kınamıştı. Ama genel olarak itiraf etmek gerekir ki, Büyük Hristiyan uygarlığı kesinlikle ayıklık üzerine kurulmamıştı. Birçok heretik, sapık mezhep üyesi içki içmezdi, Müslümanlar da içkiden uzak dururdu. Fakat Hristiyan tıp metinleri şarabın şifa verici özelliklerini överdi.
Aynı Aziz Pavlus, her ne kadar sarhoşları azarlamış olsa da şarabı sağlığı güçlendiren bir ilaç olarak tavsiye etmişti. Şarap, hem süt annelere, hem zayıf bebeklere, hem de doğum yapan kadınlara acılarını ve Havva'nın lanetini hafifletmek için verilirdi. Manastırlar, şarap imalathaneleri, üzüm bağları ve bira üretim yerleriyle ünlüydü. Bugün alkol kültürü dediğimiz şey aslında neredeyse iki bin yıl boyunca biçimlendi. Aşırı içki tüketimi elbette kınanırdı ama bu bile affedilebilir bir günah sayılırdı. beş yüz yıllık sınırsız eğlence döneminden sonra ayıklığı ve ölçülülüğü savunan ilk hareket Protestan reformcularıyla birlikte başladı.